Ahmed İbni Hanbel cennet mekan, Allah'ın bizi şefaatine nail eylesin. Ya bu büyüklerden hep şefaat isteyin ha. Hep bunlar gidiyor onlara. Dedi ki oğluna para emanet etti ve ona verdiler. O da dedi para dedi benim evimde olmaz dedi. Sabah bunu dağıt dedi. Oğlu Abdullah vardı. Eve götürdü. Ona verdi yani. Dedi buna dağıt. Tamam. Fakirler. Bir şey yok. Abdullah'ın karısı evde paraları görünce böyle gözleri ayrıldı böyle fal taşı gibi böyle. Dedi bu nedir? Dedi babam bunu dedi emanet etti dedi. Sabah dedi bunu dedi fakir fukaraya dağıtacağız. Ya dedi biz de fakiriz dedi. Bir de biz bu parayı dedi taşıyoruz dedi. Emanetliğini yapıyoruz. Biraz da bize de al dedi böyle. Olmaz dedi ya. Biz alamayız dedi bu parayı dedi. Sarayın parası saray vermiş. İşte bunları güvenilir diye dağıt. Kime hediye olarak verdiler. Bunu Ahmed İbni Hanbel'e verdi. Halife o kabul etmedi. Evde tutuştular babam birbirlerine girdiler bunlar. Sen ona, o ona efendim. Sabah oldu. Ahmed İbni Hanbel yanına geldi oğlum. Ahmed İbni Hanbel mübarek adamlar ya. Elleri öpülesi adamlar ya. Mübarekler ya. Hep hayatları bize örnek. Baktı oğluna valla surat bir karış. Belli bunlar gece para yüzünden kapışmış. Anladı. Dedi evladım ne oldu? Dedi valla baba bir şey yoktur dedi. Dedi evladım gel buraya dedi. Nedir sıkıntın? Dedi yok baba dedi bir şey demedi. Burada da güzel bir örnek var. Bak evin sırrı baba da olsa denmez yani. Anneye denmez. Hanım kardeşlerimiz de böyle mesela evdeki meseleyi götürüp annesine kulağına yapıştırmayacak. Anne de onun evine karışmayacak yani, anladın mı? O bir müstakil bir yer yani, karışmayacak. Bir gelin giden kızın evine anne çok karışırsa o kadın orada kadın olmaz. Anladın mı? Çok karışır. Vay, hangi birini anlatayım ya? Efendim dedi gel evladım dedi. Söylemedi. Bak dedi. Şu 5 şeye riayet edersen dedi oğlum evinde dedi sultan gibi yaşarsın dedi. 5 şeye. Furkan 5. 1. Asla dedi dışarıdakini evinin içine yansıtma dedi. 2. İçeriye girdiğin zaman senin krallığın biter dedi. Eşinin krallığı başlar. 3. Eşinin krallığı hudutları içerisinde asla ona krallık yapma. Evin içinde. Evin içinde asla ona krallık yapma. 3. Asla eşini seninle, bak seninle ailesi arasında tercih yapmaya zorlama. Ya onlar ya ben. Ya o ya ben. Annenle görüş. Bunu asla yapma. Beşincisi asla dedi onu ne senin ailenin yanında ne de onun ailesi yanında dedi. Asla dedi küçük düşürme. Yani ne diyorlar şimdi ona? Aşağılama. Rencide. Heh. Asla dedi rencide etme evladım dedi. Bu 5 şeye dedi riayet edersen dedi evinde oğlum dedi gül gibi geçinirsin dedi. Ne diyeceksin evde? Tamam hatun ya. Ya sen kraliçesin ya. Sen bir tanesin ya. Sen cennetliksin ya.